Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan merhaba diyorum. Ee, işten geldik. Sahura kadar vaktimiz var. Evde durmak istemedik. Bir bahçemizi ziyaret edelim. Bir civcivlerimize bakalım. Bıldırcınlarımızın yumurtasını toplayalım istedik ve bir un kurdu vermek istiyorum. Daha önce videolarda net böyle vermedim. Hani böyle artık alıştı civcivlerimiz de bizi görünce bir un, bir un kurdu beklentileri oluyor. Böyle bakışları falan <laughs> çok tatlı oluyorlar. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Kısaca şöyle bir video çekip hepinize göstermek istiyorum. Yalnız şöyle bir durum var. Bizim buradan civcivlerimiz aşağı düşme riskleri var. Benim önümde normalde bunun koruma vardı. Korumayı temizleyemedim, bir türlü vaktim olmadı. O yüzden korumayı henüz koyamadım. Şöyle, evet. Bu arada içine girecek. Lambamız da söndü. Isı, belli ısıya geldiği için. Bu arada bazı civcivlerimizin arka tarafında pislik yapışması var. Bunlar sıcaklıkla alakalı, fazla sıcak olduğu zaman gerçekleşiyor. Isıyı biraz kısacağım. Ben gün gün kısıyorum zaten. Bugün bir iki üç derece daha kısmayı düşünüyorum. Yani otuz dereceye getirmek istiyorum artık. İlk çıktığında biliyorsunuz otuz beş dereceyle başladım. Normalde gün gün ya da iki günde bir bir derece indirmeyi düşünüyordum. Tabi biraz boşladık. Ha, sıkıntı olur mu? Olmaz. Ee, hafta sonu geniş bir zamanda o arkalarındaki pislikleri temizlemeyi düşünüyorum zaten. O yapışmalar bazen çok büyük olabiliyor. Hayvanın yani dışkılamasına engel olabiliyor. O yüzden onları müsait bir zamanda temizleyeceğim. Şöyle bir görsel video olsun istedim. Şu an çok zor şartlarda çekiyorum. Civcivlerimiz de kapak arasından düşmesin diye bir yandan onlara bakıyorum. Gerçi alan gidiyor. Arka taraftakiler biraz olayın farkında değil ama onlar da alışacaklar. Bir tane bir tane alan gidiyor zaten. Yani güzel bir kapışma var. Hayvanlarımızın sağlıkları yerinde çok şükür. Bu arada e, bu halı kaydırmazlarımız da biraz kirlendi. Ayaklarına, parmaklarına, tırnaklarına pislik yapışmaya başladı hayvanlarımızın. Bunun üstünde yatıyorlar. Onları da muhtemelen hafta sonu olur. Temizliğini yapıp ya da yenisi var. Yenisiyle değiştirip bunları öyle yıkarım. Bir hafta daha öyle kalmalarında fayda var.
diye düşünüyorum. Maşallah diyelim hayvanlarımıza. Arkadaşlar beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Kanalımı takip ederseniz sevinirim. Bu civcivlerin gün gün olmasa da belli aralıklarda gelişimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Un kurdu ve diğer takviyelerinden nasıl yararlandıklarını, nasıl bir büyüme olduğunu görmenizi istiyorum. Allah izin verirse sezona güzel bir hazırlık yapmak istiyorum bu hayvanlarla. Buradan yarışmaya birçok hayvan seçeceğime inanıyorum. Bu arada biraz daha un kurdumuz var. Bugün biraz fazla vermek istedim. Video çekeceğim için. Onlar da onlar için de biraz şölen oldu bayram havası. Ya un kurdunu severek yiyorlar arkadaşlar. Ya böyle kapışmaları falan çok hoşuma gidiyor. Bir hareket de katıyor hayvanlara. Ayrıca protein deposu hayvanların gelişmesinde, hareketlerin, hareketliliğinde bayağı etkisi oluyor. Suyumuzu yine dediğim gibi her gün değiştiriyoruz. İlk on gün vitaminli su ve probiyotikli su. on günden sonra gün aşırı vermeye başlıyoruz. Yemlerimiz zaten Sadova'nın yüz bir yemi. Takviyelerimizi yaptık. Gün aşırı mama vermek yerine şu an un kurdu vermeyi tercih ediyorum. Bu arada un kurdumuzu bitirdiler. Mama işine biraz daha sonra başlamayı düşünüyorum. Gel. Artık alışıyor hayvanlarımız. Yani böyle hayvanlar sizi gördüğü zaman yaklaşmaya başlıyorlar. İlk günkü korkuları kalmıyor. Çok güzel bir duygu arkadaşlar. Yani bunları yumurtadan çıktığı andan itibaren büyütmek, belli bir boya getirmek gerçekten harika bir duygu. Şurada mesela bakın. Az önce bahsettiğim olay, gerçi arkasını döner mi? Şu civcivimizin arkasında bayağı pislik birikmiş. Öbürlerinde de küçük küçük var. Şimdi şöyle bir elimle kaçırabilirsem net görürsünüz. Evet. Bakın. Bunlar ana kucağın sıcağıyla alakalı, sıcaklığıyla, derecesiyle alakalı. Bunu gördüğünüz zaman ısıyı biraz kısmanız gerekiyor.
Tabii hayvanlarımız yani şu an havalar soğuk olduğu için ben biraz alışmaları için çok da kısıkta bakmak istemiyorum. Havalar hala serin gidiyor çünkü. Gerçi bugünden itibaren biraz havalar güzelleşecek sanki ama tabii yine de Mart ayı pek güven olmuyor. Karnımız doydu tabii, böyle yan gelip yatıyoruz da. Keyfimiz yerinde. Evet arkadaşlar. Şu an ön korumayı takmadığım için civcivlerin altlarına müdahale edemiyorum. Çünkü birini yakalarken öbürünün buradan kaçıp aşağı düşme riski var. O da civcivlerimize zarar verir. O yüzden hafta sonuna kadar biraz daha bekleyecekler. Normalde böyle geciktirmem ama dediğim gibi hem Ramazan hem işler bize biraz engel oluyor. Bu arada gerçekten bunları izlerken bazen konuşmayı unutuyorum. Öyle bir dalıyorum ki yani kusuruma bakmayın. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Hayırlı akşamlar diliyorum.